Evet, bizim uşaklar Kabe'ye gidiyor. Ve oraya kadar ne şekilde gittiğimizi göstereceğim. Otelden yeni çıktık. Gidiyoruz bakalım. Şu an yürüme pozisyonundayız. Bunlar Suudların arabaları. Hepsi V8 2500 motor. Şuna bak. Toyota'nın Camry'si. Mahbes bölgesindeyiz. Otelimiz otobüslere biraz uzak. Hyundai Azena diyor bak. Hiç daha Türkiye'de görmedim. Sonata. Toyota'nın bak 2000 motorlusu. Cressida. Bu biraz eski tabi. Ve Setra'nın dingillisi. Ve bunların böyle aksiyonları, en aksiyonları çok fazla belediyeleri adam gibi çalışmıyor. Hani bunları söylemesek eksik kalırız. Düzensizler. Düzen yok. Hah. Buradan su çekiliyor. Denize mi basarlar, ne yaparlar? Suyun gittiği yerlere bir bak. Leş. Ve burası bizim otelin en güzel yerlerinden biri, yeşillik var çünkü. Buralarda en fazla hasret kaldığımız yeşillik. Ve buraya böyle pazar meydanı gibi bir şey kuruluyor. Burada genelde seyyar satıcılar satıyor. Pazar kurulsun diyerekten yapmışlar ama çok da fazla pazar kurulmuyor. Yani sıcak. Daha doğrusu biz 15 gün içinde veyahut da daha fazla gün içinde göremedik. Evet, hala yürüyoruz. Kaç dakika olmuş? 3 dakikadır yürüyoruz. Gideceğimiz otobüslere birazdan varacağız.
Bunlar böyle iş yarısı işten gelir. Bak, burada dışarıda sigara içen gayet az. Yani %1 bile değil. En azından bizim gidip geldiğimiz yerler böyle. Ve otobüslere geldik. En iyi yönleri bu ücretsiz taşımada. Eyvallah kardeş, sağ olasın. Ve otobüse biniyoruz.
اليوم بالليل بال 11 بالليل.
Şu an otobüse biniyoruz. Selamünaleyküm.
واحد تذاكر عمل واحد 8 ريال.
اي
وين يكون يحاسب؟
Otobüste hurma ikram var. Ben şöyle bir tane alayım. Bizim cemaat oturmuş. Şöyle
المغرب هم نروح أو بالليل.
çekebildiğim kadar camdan çekeceğim.
قبال الجامع.
Otobüsler daha yeni yenilendi.
هو يمكن
Güzel yani.
لا لا.
Klimalar hiç susmaz. Burada otobüslere akü lazım değil. Çünkü hiç istop etmezler. Orada bir dağ var. Üzerinde verici.
لا احنا قدام شو اسمه عندك درة طيبة. يعني هو على الحرم احنا هو هاي هسه أنا صاعد جوا الجزء صف الجسر لي والله. الله هذا هو صاير.
Aleykümselam.
Ne söylüyor? Ne satıyorum? Ne satıyorum? Ne satıyorum? Ne diyor o? Ne kelam?
فندق. فندق انتي. فندق.
Fındık diyor, bunlar otele diyorlar ama ne söylemek istiyor onu da bilemedim. Bir bayan çekiyoruz herhalde. Ha. Hareket etti otobüsümüz. Evet. 7. dakikada hareket etti. Burası otobüslere özel garaj yapmışlar. İyi bir şey olmuştu yani. Şöyle videoyu biraz daha geniş çekelim. Maalesef genel düzen olmadığı gibi şoförlerde de çok fazla bir düzen yok. Adam o öne koca otobüsüne manevracı bir otobüs çıktı. Karşılar hep böyle otel. Yani Türkiye. Sen?
From Iraq.
Irak. Bağdat?
No, Anbar.
Bağdat? Bağdat?
Anbar. No Baghdad.
Nereli olduğunu mu soruyorsun?
Evet.
Min eyne ente?
Iraq Anbar.
Irak.
No Baghdad. Anbar.
Kentrum. Kentrum.
Nedir?
Irak neresi? Tamam, Irak'ı anladık. Irak neresi?
Merkez diyor yani. Irak mesela Türkiye, Konya. Sen Irak, Elba.
Anbar. Anbar.
Elba.
Yes, Anbar.
Elba'daymış.
Bir Iraklı arkadaş var. Onunla tanışıyoruz. Video.
Allah nasip edecek. Bir dahaki geldiğimde buraya İngilizce öğrenip geleceğim. Bu da benim kendime sözüm olsun.
Şimdi meşhur tünellere girdik.
Öyle bir şey yok.
Tabii lambalar vurunca otobüsün camlarının
Asla.
Halen tünelden gidiyoruz. Herhalde bu tüneller 1,5 kilometre falan var herhalde. Bu ara otobüsün camında bir gıcırtı var. Halen gidiyoruz. Aynı o tünelin içinde. Evet, tünel bitmek üzere. Ama hemen devam ediyor bittikten sonra. Biraz ara veriyor. Evet. Zemzem Tower göründü, meşhur. Saat Kulesi. Gene bir tünele girdik.
Ve tüneller bitti mi bizim de otobüs yolculuğu biter. Evet, burası Ali Garajı diyorlar. Hazreti Ali Garajı dedikleri yer burası. Zemzem Tower orada. Ve bizim otobüs yolculuğu burada sona erdi yani. Şimdi tekrar yürümeye geçeceğiz. Şükran. Pardon. Evet, geldik. Hazreti Ali Garajı'ndan yürümeye başladık. Bakalım ne kadar yürüyeceğiz. Bugün ihramlı olmadığım için metaf alanına, yani Kabe'nin zemin alanına giremiyoruz. Koymazlar zaten. O yüzden bizim hacılar geliyor. Umreciler diyelim daha doğrusu. Ben Mekke'nin yollarında Mecnun olmak istiyorum. Bak bunlar kamera direkleri. Başka otobüsten namaza gelenler, Kabe'ye gelenler indiriyorlar. Şöyle. Bayağı da evden çıkalı, otelden çıkalı 15 dakikaya yaklaştı. Herhalde bir 10 dakikada Kabe'ye girmek için yürümemiz lazım ve en yakın garaj da bu yani. Ha yok, şu saat kulesinin oradan otel falan tutarsan geceliği 5000 liraya 7500 liraya, 10.000 liraya kadar var.
Yeryüzüne Allah'ın en sevgilisini teşrif ettirdiği yer
Hoca tabi vaaz veriyor umrecilerine. Şurası Peygamberimizin doğduğu ev olduğu söyleniyor. Ama burayı buranın hükümeti etkisizleştirmiş. Yani ben 2017'de geldiğimde daha ziyarete açıktı. Ama şu anda öyle değil. Bak şunlar Kabe'de zemine serilen halıları yıkıyorlar, temizliyorlar.
Huri demek melek Şerbeti karşımda tuttu huriler.
Şu an ilerideki arkadaşlar.
Bunu sana gönderdi Allah dediler. Kardan ak idi ve hem soğuk idi. Lezzeti ise şekerde dahi yok.
Dayım umrecileri tabi şirketini daha şey yapmak için, methetmek için, daha lezzetli hale getirmek için, daha etkili hale getirmek için bayağı bir vaaz veriyor. Yani ileri derecede konuşursak nasıl söylesek onu, din satmaya kalkıyor tabi. Yani bunlar herkesin bilmesi lazım olan şeyleri o kafile başkanı anlatıyor. Niye durduk? Niye durduk?
Güvenç turizmi gördüm de benim rahatlığım bir tanesi Güvenç'te gelmiş.
Mevlid'deki atların işlenmiş.
Ha.
Sarı Hoca var mı diye baktı.
Yok yok. Benim rahatlığım bir tanesi.
O. Ha, daha bak şu adama sor.
Gördüm göbeği kesilmiş diyor. Sünnet olmuş, toz ekilmiş. Buradan bunlara sarılmış.
Ve şunu da söyleyelim. Buradaki umre oranı Türkiye'de çok gibi görünse de buraya oranlarsan yani yüzdeye vuracak olursak %1 bile değil buraya gelenlerle alakalı. Ben bunu gördüm. Bunu söyleyebilirim. Biz niye şuradan gitmedik Hasibe, döneceğiz?
Ne baba?
Bu şeye koymazlar ki.
Gel gel gel.
Allah'tan yakın farkına vardık. Ben ihramsız olduğum için iyi, bu dayılar gidiyor. Hasibe, bu dayılar gidiyor.
Ya şey yani.
Nasıl aşağıya? Aşağıda başka var mı? Söylesen de oradan gitseydik ki. Burası biraz daha rampa gibi sanki. Buraya bir kölge koymuşlar. Ha, buralarda da tanıtım levhası. Şöyle göstereyim. Anlamadım.
Belki de seslenmezler.
Ses gelmez olur mu ya? Burası biraz daha rampa gibi sanki. Doğru gidersen o saat kulesi, yani Zemzem Tower'ın oraya gider. Ha, 20 dakika oldu. Daha biz Kabe'nin şeyine ulaşamadık. Alanına, durduğu alana ulaşamadık. İşte insan böyle olunca çok fazla yoruluyor. Hele hele buraya genç yaşta gelmek lazım. Yaşın 50'yi geçti mi burayla yani etkin azalıyor. Ben geçen geldiğimde bu daha bir bu konularda yürüme konusunda daha az yoruluyordum ama şimdi gelip iki tavaf yaptın, ondan sonra bayılıp kalıyor. Ve saatteki yazan adımlar 20.000 adım atıyoruz. Daha az bir şey değil. Böyle olunca bu 20.000 adım demek 15 kilometre yürüyorsun demek. Şöyle Kabe'yi gösterebileceğimi bilmiyorum ama inşallah şey deriz, bir de ihramlı olduğum zaman video çekebilir miyim bilmiyorum. Bizim umreciler gidiyor. Şurası aşağıda görünen yer say alanı. Şöyle göstereyim size. Say alanı. Buraya kadar toplam bir 750 metre kadar veyahut da o civarlarda olduğu söyleniyor. Sade tek gidiş.
Ve Suudi Arabistan Mekke şehri şu an 41 derece sıcaklık var. Biraz.
Ben nereye gideyim şimdi? Kayda oturayım.
Sen öyle et he.
Kayda. La
Böyle bir hizmet sunmuşlar. Ayakkabılarını koymak için buradan naylon poşet alabiliyor. Say araya, yani say alanı diyor. Burada Arap kardeş kontrol ediyor. Say alanına geldik aşağı yukarı. Geldin mi? Buradan şuraya girelim. Buraya Safa Tepesi'ne geldik. Yani videoyu burada kapatacağım. Daha ileri ben ihramsız olduğum için koymazlar. Şuradan şöyle tersten, yani şu taraftan Safa Tepesi'ne gidiliyor. Bu taraftan bak millet geliyor. Merve Tepesi'ne gidiliyor. Ve biz vakit ikindi vakti olduğu için namaz kılacağız sadece. Sabah herhalde akşam veya yatsıdan sonra yapacağız. Sabah namazını dün gece burada sabahlayıp sabah namazını kılıp otele gitmiştik. Bunlar da umreci kardeşlerimiz. Bunlar, burada görünen insanların tamamı umrecidir. Hadi selamünaleyküm. 23 dakika oldu daha Safa Tepesi'ne gelebildik.